Medikal estetik uygulamalarında zamanla gelişen trendler cilt sağlığını yeniden tanımlıyor ve hastaların tercihlerini şekillendiriyor.
Medikal estetik uygulamalar arasında en çok uygulanan aslında toksin uygulamalarıydı. Çünkü toksinler özellikle mimik hareketlerimiz sonrasındaki oluşan kırışıklıkları tedavi ediyor ve en etkin tedavi yöntemlerinden bir tanesiydi. Sonra zaman içerisinde dolgular ön plana çıkmaya başladı. Fakat artık günümüzde dolgu maddelerini çok da fazla aslında hastalarımız da fazla miktarlarda tercih etmiyorlar. Bizler de hekimler olarak birazcık daha cilt rejüvenasyonuna, cildi daha çok canlandıracak, cildi yenileyecek, temel anlamda cildin sağlığını toparlayacak bir takım yöntemlere yönelmeye başladık. Ve bu yöntemler medikal estetik alanında bence artık neredeyse toksin uygulamalarından sonra ikinci sırayı almaya başladı. Günümüzde artık daha az dolgu, daha çok rejüvenasyon, daha az dolgu, daha çok cilt yenileme tedavileri uyguluyoruz. Peki bu cilt yenileme tedavileri içerisinde en çok tercih ettiğimiz temel madde nedir? Polinükleotitler. Çok yeni ama oldukça etkin tedavi yöntemleri içerisinde polinükleotitler.
Polinükleotit uygulaması cildin yaşlanma sürecini yavaşlatmak ve gençleştirmek için etkili bir yöntem olabilir.
Polinükleotit dediğimiz temel yapı aslında bir çeşit DNA. DNA vücudumuzda yer alan bütün hücrelerimizin hafızasını içerisinde barındıran bir temel yapı taşı. Ama bu temel yapı taşının özelliği şu: özellikle bazı maddelerin yeniden yapılandırmasını hızlandırırken aynı zamanda bazı şeylerin de yaşlanma süreçlerini yavaşlatıyor. Bu anlamda özellikle deoksikolik asit dediğimiz somon DNA'sı en çok kullanılan maddelerden bir tanesi. Somon balıklarından özel olarak elde edilen bu madde saflaştırılıyor. Daha sonra enjeksiyon şeklinde, küçük noktasal enjeksiyonlar tarzında yüzümüze uygulanıyor. En çok etkisi de gerçekten bir filtresiz bir yaşam vaat ediyor polinükleotitler. Nasıl yapıyor bunu? Çünkü DNA'lar temel anlamda baktığımız zaman bir ışıltı veriyor cildinize. Yaşlanma sürecini yavaşlattığı gibi cildinizde yenilenme etkilerini de artırıyor. Dolayısıyla daha parlak bir cilt oluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda lekeli ciltlerdeki leke yapısının azalarak daha homojen bir cilt görünmesini sağlıyor. Önümüzdeki yıllarda toksin uygulamalarının bir tık da önüne rejüvenasyon uygulamaları ve polinükleotitler geçecek ve herkesin bakım serisi içerisinde nasıl ki sabah uyandınız, cildinizi temizleyip güneş koruyucunuzu sürüyorsunuz, aynı şekilde belirli aralıklarla da polinükleotit uygulamalarını yaptıracaksınız diye düşünüyorum.